Herkese selamlar, iyi çalışmalar arkadaşlar. Dün attığım sorunun çözümünü iki farklı şekilde daha yorumlamaya karar verdim arkadaşlar. Farklı bakış açıları her zaman iyidir. O halde ilk çözümle başlayalım. Dik koordinat düzleminde n eksi 1'den küçük olmak üzere y eşittir 1 doğrusunun fnx eşittir eksi x kare eksi n eğrisinin kestiği noktaların birbirlerine olan uzaklığı kn olarak tanımlanıyor. A küçüktür b küçüktür c küçüktür eksi 1 olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diye bize soruyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, dünkü çözümde biz ne yapmıştık? A, B, C yerine değerler vermiştik ve o şekilde görmüştük. Değer vermeden de yapabiliriz. O halde şimdi çözüme başlayalım arkadaşlar. Öncelikle A için bulalım. N yerine A yazalım fnx fonksiyonunda. Yani fax'i bulmaya çalışıyorum. Fax arkadaşlar n yerine A yazmıştım. O halde eksi x kare eksi a. Bunu y eşittir 1 doğrusuyla kesiştireceğim. Bize bundan bahsediyor. Şimdi arkadaşlar ben buradan x köklerini bulmaya çalışacağım. O halde x kareyi sağ tarafa, 1 değerini sol tarafa atalım. Yani x kare eşittir eksi a eksi 1 olur. Birinci x değeri arkadaşlar kök içinde eksi a eksi 1'dir. İkinci kökümüz ise bunun eksilisidir arkadaşlar. Eksi a eksi 1. Şimdi değerli arkadaşlarım, burada iki nokta arası uzaklığı soruyor bize. Noktaların birbirlerine uzaklığını kn fonksiyon olarak tanımlıyorduk. N yerine de a yazmıştım. O halde bu fonksiyon için ka değeri bu iki nokta arası uzaklık pozitif olduğundan dolayı 2 kök eksi a eksi 1 olarak bulunur. A için iki nokta arası uzaklığı bulduk arkadaşlar. Aynı işlemleri B için yapalım. Yani fnx fonksiyonunda n yerine b yazalım. O halde fbx fonksiyonuna ulaşalım. Fbx eşittir eksi x kare eksi b. Bunu tekrardan 1 eşitliyoruz ve buradan iki tane x değeri bulacağız arkadaşlar. X kare eşittir eksi b eksi 1. Birinci x değeri kök içinde eksi b eksi 1'dir. İkinci kök değeri arkadaşlar bunun eksilisi. Yani eksi kök eksi b eksi 1'dir. Burada arkadaşlar aynı şekilde iki nokta arası uzaklığı yapacağım. İki nokta arası uzaklık nedir burada? K fonksiyona göre tanımlıyorduk. N yerine B yazmıştım. O halde KB değeri 2 kök eksi B eksi 1'dir. Şimdi arkadaşlar bu işlemleri C için de yapalım. Yani fcx fonksiyonuna ulaşmam lazım.
N yerine C değerini yazdım. Yerine yazınca arkadaşlar eksi x kare eksi c ve 1'e eşitliyorum. Buradan iki tane x değeri bulacağız. X kare eşittir eksi c eksi 1. Birinci x değerimiz kök içinde eksi c eksi 1. İkinci x değeri ise arkadaşlar bunun eksilisi. Yani eksi kök eksi c eksi 1 olarak bulunur. Burada ise arkadaşlar k fonksiyon olarak tanımladığımızda n yerine c yazmıştık. O halde kc değeri iki nokta arası uzaklık 2 kök eksi c eksi 1 olarak bulunur. Şimdi arkadaşlar bunların arasındaki sıralamayı bize soruyor. Şunları öncelikle şöyle tarayalım. Şimdi arkadaşlar baktığımızda burada 2 çarpanı var. Burada da 2 çarpanı var. Burada da 2 çarpanı var. O halde bunları görmezden gelebiliriz. Çünkü sıralamasını istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar ABC dediğim şeyler bunlar negatif reel sayılar. A en küçüğü. Negatif olduğu için arkadaşlar burası pozitif oluyor. Aynı şekilde burası için de eksi B de pozitif olur. Eksi C de pozitif olur. Mesela arkadaşlar A eksi 100 olsa B eksi 50 olur. Ama eksilisi arkadaşlar birisi 100 olur, birisi 50 olur. 100'den 1 çıkarmış, 50'den 1 çıkarmış. Anlıyoruz ki yani KA değeri KB'den daha büyük olur. O halde KA değeri en büyük oluyor KB'den. Ve arkadaşlar KC'ye baktığımızda bu da C'de en küçük oluyor. Eksi C'lisi arkadaşlar baktığımız için pozitif olur. Çok küçük pozitif bir sayıdan eksi 1 çıkarmış. O halde en küçüğü KC olur. Bunu anlamış oluyoruz. Yani arkadaşlar sıralaması KA büyüktür KB büyüktür KC. Şıklara baktığımızda cevabımız Denizli'de saklı değerli arkadaşlarım. O halde arkadaşlar şimdi üçüncü çözümle devam edelim. Şimdi arkadaşlar üçüncü çözüm yolunda grafik üstünden gitmek istiyorum. Şöyle x eksenini ve y eksenini çizelim öncelikle. Şimdi arkadaşlar eksenleri çizdiğimize göre burada baktığımızda fnx'e bağlı bir tane parabol var. Ve eksi x kare eksi n diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımızda eksi x kare şöyle bir grafik değil mi? Peki arkadaşlar eksi n ne demek? N yerine ben ABC'yi yazıyorum. A değeri negatif zaten. N yerine negatif bir değer yazınca önünde de eksi var. O halde burası pozitif olur. Yani eksi x kare hani şöyle bir şey ya. Sonra yanında eksi n olduğu için pozitif bir değer oluyor. Yani ben y ekseninde oynama yapacağım. Ve pozitif olduğu için de yukarıya doğru. Şu tarz bir şey olacak yani. ABC'nin büyüklüğüne göre. Bunu anlamış oluyoruz. A değeri arkadaşlar B'den daha küçük, B de C'den daha küçük. Şimdi değerli arkadaşlarım eksenleri çizdiğimize göre ABC'nin sıralamasından fnx fonksiyonunu yani parabolünü yorumlamaya çalışalım. Eksi x kare nasıl bir şey arkadaşlar? Şu tarz bir fonksiyon değil mi? Eksi x kare.
Eksi x kare eksi n diyor. N değerine ben ABC yazacağım. ABC hepsi negatif. Önünde eksi var zaten n'nin. O halde a değeri mesela eksi 10 olsun veya eksi 5 olsun. Önünde eksi olduğu için artı olur. O halde y ekseninde oynama ve pozitif yönde olur. Artı 5, artı 10, artı 3 gibi değerler olur. Yani eksi x kare şöyle bir şeyse eğer ki mesela eksi x kare artı 1 fonksiyonu şu tarz bir fonksiyon olur arkadaşlar. Şurası bir noktası olmak üzere. O halde anlıyoruz ki arkadaşlar bizim parabollerimiz tepe noktası y ekseninde olacak ve aynı zamanda arkadaşlar mesela a'nın değeri en küçük olduğu için yanında da eksi var. O halde en büyük olacak. Yani en yukarıda a'nın parabolü olacak arkadaşlar, değil mi? FA parabolü olacak. Şu tarz bir şey. Şöyle bunu FA için yaptık. A değeri B'den daha küçük. O halde arkadaşlar A'nın tepe noktası yukarıdaysa B'ninki burada olur mesela. C için baktığımızda arkadaşlar B'den daha büyük. O halde arkadaşlar C'nin tepe noktası daha aşağıda olacak. O da böyle bir şey olur mesela. Tepe noktası burada. Bunun, bunun burada ve bunun da burada. Şimdi arkadaşlar en küçüğü hangisiydi? FC içindi. Ve burada da FB için bakmıştık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yorum yapacağız. Y eşittir 1 doğrusu nasıl? Y eşittir 1 doğrusunu çizelim hemen. Şöyle. Y eşittir 1 doğrusu böyle bir şey olsun. Şimdi arkadaşlar y eşittir 1 doğrusu için baktığımızda burada iki nokta arası uzaklık burası ve burası. Arasındaki uzaklık bu kadar değil mi? İkinci yani FB fonksiyonu için baktığımızda mesela burada kesmiş, bir de burada kesmiş arkadaşlar. İki nokta arası uzaklık daha fazla. O halde arkadaşlar buraya baktığımızda FA fonksiyonu içinde en büyüğü burası olur. FA fonksiyonu için arkadaşlar nasılmış? En büyük. Sonra FB fonksiyonu için geliyor. Sonra arkadaşlar en küçüğü ise iki nokta arası uzaklık olarak baktığımızda FC fonksiyonu için. Bu sıralamayı bu şekilde de görebiliriz değerli arkadaşlarım. O halde şıklara baktığımızda cevabımız Denizli'de saklıdır. Bu soruyu 3 farklı şekilde yorumlamaya çalıştım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.